Şu an beni alıyorum baksana. Nasıl? Tam benim yanımda.
Tamam. Nasılım babuş?
10 numara 5 yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Ayakkabılar nasıl? İyi mi çok mu faça?
Faça.
Kapat.
Tam ortadasın şu an.
Kafa mafa her şey tam çıkıyor.
Hepsi tam.
Okey. Herkese selam arkadaşlar. ECK Film kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu lise arkadaşımın yeni motorunu tanıtacağım sizlere. HERO X-PULSE 200 modeli. Piyasaya çıkalı ne kadar oldu Batuhan?
Aralıkta falan çıkmış.
Aralıkta daha bir sene olmadı değil mi?
Aralıkta
Daha bir sene olmadı işte. 6-7 aylık bir motor. Daha çok genç, birçok kanal bunun tanıtımını yaptı. Biz de yapalım. Bir de kullanıcı ağzından böyle yani çok profesyonel olmayan bir ağızdan dinleyelim. Bakalım nasılmış. Hiçbir baskı altında kalmadan. Şimdi arkadaşlar önce motorun dış kozmetiğiyle başlamak istiyorum. Motorda stickerlar var abi. Siyah, beyaz ve kırmızı karışım bir sticker var. Bu motora şey katmış, biraz sivrilik katmış. O da şey havası olsun diye, yani Ormanda offroad havası olsun diye.
Offroad.
Ve motor yüksek. Bunu bahsedeyim dedim. Ön farları led abi. Gündüz farları şuradan iki tane ışık yanıyor. Şöyle bir elektriği verelim. Tek olduğum için kameraya yaklaştırmayacağım bu sefer. Şuradan geldi mi? Gelmedi. Şöyle yapalım. Niye gelmedi kanka?
Allah Allah.
Araba çalışmıyor. Baba, akü yok.
Devam edeceğim. Gördüğünüz gibi şurada iki tane led yanıyor. Bu gündüz farı. Şunu yaptığımız zaman ise selektör. Şöyle olduğu zaman da uzunlar. Gündüz farı bu şekilde, yani bu şekilde yanıyor ama istersen uzunlar akıp dolaşabilirsin. Farkı arttırmak amacıyla. Ondan sonra sinyallerimiz halojen. Burada led bir sistem var. Burada ise halojen bir sistem var. Neden böyle yapılmış? Bence maliyeti azaltmak amacı. Ondan gayrı. Yani Hero markasının bence çıkarmış olduğu en iyi motosikletlerden biri. Çünkü biraz incelediğim geçmiş modellerini ve modellerini gerçekten diğerlerine nazaran başarılı bir motosiklet. Oralara gelmeden önce şu kamerayı alıp size jantı göstermek istiyorum. Jantlar şöyle tel tel jantlar, yani off-road ruhuna uygun jantlar. Şöyle göstereyim size bitiş yerlerini. Önler ABS, arkalar disk yine ama kombine fren, kampana değil. Ben motoru çok az kullanma şansı buldum. Açıkçası frenler bana çok yetersiz gelmedi. Batuhan da beni o şekilde destekliyor. Lastikler, Batuhan motoru 700 kilometredir kullanıyor. Sıfır aldı. Lastikler bildiğiniz naylon arkadaşlar. Aldıktan sonra değişilmesini tavsiye ediyoruz yani. Bildiğiniz naylon. Islak zeminde nasıl?
Yani güven vermiyor hiçbir şey.
Yani güven vermiyormuş arkadaşım da dediği gibi. Frenler bu şekilde, diskler 3,5 mm. Şöyle göstereyim size. Şimdi hemen şeye geçmek istiyorum. Ön konsol şöyle bir kapatalım.
İlk başta bizi böyle bir kadran selamlama karşılıyor. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neydi bunun ismi ya? Bunun ismi ha, devir göstergesi var burada. Onun altında ise gear var. Onun üstünde ise rakam var. Bu da biz olduğumuzu belirtiyor. Bu yeni başlayanlar için çok güzel bir şey. Açıkçası ben çok bakmıyorum kadrana. Bazı insanlarda dikkat dağınıklığı, bazı insanlar da buna çok önem veriyor ama benim için önemli bir şey değil. Ondan sonra burada hız göstergemiz var. Altında kilometremiz var. Saatimiz var burada. Ondan sonra trip 1'de yaptığımız total kilometreyi gösteriyor. Ortalama hızımız. Ondan sonra kaç saattir sürüşte olduğunu ve en altta tarih yazıyor. Ve burada yanılmıyorsam çok güzel bir özellik var. Benim çok beğendim. Batuhan söyledi. Yani her motosiklette olması gerekiyor dediğim bir özellik. Telefonunuzu Bluetooth'a bağlıyorsunuz ve navigasyon buraya geliyor. Şu an gelmiyor. Sadece 300 metre sonra sağa diye bir ok gösteriyor. Yani çok güzel düşünülmüş şey. Gerçekten çok beğendim. Ondan sonra ABS ışığı yanıp sönüyor. Bu arıza belirtisi değil. Motor çalışmıyor vaziyette durduğu zaman bu şekilde ABS ışığı yanıp söner. Ama çalıştıktan bir süre sonra geçiyor. Ondan sonra boşta olduğumuzu belirten N ışığı. Şu an ayağın yerde olduğunu belirten bir şey var. Gerçekten bu da çok güzel olmuş. Aşırı beğendim. Ondan sonra hemen tuş kalitelerine geçmek istiyorum. LG tuş ve gidon demirinden bahsetmek istiyorum. Şimdi buna geçmeden önce Batuhan'a bir soru soracağım. Batuhan, makine Çinli olduğunu hissettiriyor mu sana?
Yani biraz kalite düşüklüğü olduğunu hissettiriyor ama o kadar da değil.
Malzeme kalitesi sence düşük mü yani?
Yani bir şu grenajları çok plastik.
Evet.
Hani dandik geliyor.
Peki rüzgardan koruyor mu sence bu? Yani rüzgara karşı bir koruması var mı?
O koruyor. Ya iyi kötü koruyor yani.
Rüzgarı deliyor değil mi?
Aynen.
Güzel. Şimdi tuşlara geçeceğim hemen. Arkadaşlar LG'yi ben benim Honda'dakine göre beğendim. Benim Honda'daki böyle yapış yapış, yani elin yapışıyor ona. Acayip bir durum yani ama Hero'da gerçekten güzel. Sadece şuradaki parçayı beğenmedim. Burası krom değil, böyle bir plastik ama çok sert de değil, böyle acayip bir plastik, anlam veremedim. Ondan sonra burada selektör tuşumuz var ve uzunları sabit tutan tuşumuz var. Ondan sonra sağ sol sinyali gösteren tuşumuz var.
Bunlar çalışmıyor ya.
Yine aynı şekilde ama böyle basılı kalmıyor bu. Direkt ortaya geliyor. Şöyle ortaya basınca da sıfırlıyor kendini. Sonra korna tuşumuz var burada. Kornayı da duyalım. Bu şekilde. Ondan sonra burada sinyalin ne tarafa yandığını da gösteriyor. Bu gerçekten güzel. Her motorda yok. Çünkü bazı insanlar unutuyor sinyali. Bakıyor yani. O açıdan güzel olmuş. Ondan sonra gidona geldiğimizde gidonda böyle bir krom desem krom değil, gri desem gri değil. Acayip bir renk kullanılmış. Yani şu vidalar, çivilemeler krom. Ondan sonra şuradakiler Demir mi alüminyum mu anlamadım açıkçası. Ondan sonra benim Honda CB250R'da da bahsettim. Onun videosunu çekmedim. Ondan sonra Benelli'de sevmediğim bir kısım var abi. Neden böyle anlamıyorum. Yani şu kabloları niye daha düzgün yapmıyorsunuz abi? Şunu şurada birleştir, ne bileyim bir şey yap yani. Şöyle bir götür şunu aşağı doğru.
Yerim yok.
Daha iyi bir işçilik yapılabilir çünkü her motorda böyle değil. Hani bu Hero'ya özel bir şey değil. Honda'da da böyleydi. Onu söyleyeyim bir öncelikle. Ondan sonra bakın şuna arkadaşlar. Batuhan bunu sen yapmadın değil mi?
Yok yok, fabrika
Abi çok basit bir işçilik ya. Bir tane kelepçe abi, devam. Yani buna yaptım, buna niye yapmıyorsun? Acayip bir durum yani. Gerçekten acayip bir durum. Çalıştırmasını, stop etmesini sağlayan tuşumuz burada. Kill switch on diye geçiyor bunlar. Ondan sonra marş tuşumuz burada. Marşta sevdiğim güzel yanı şu. Basacak abi. KTM'deki gibi uzun bir basma, gaz falan beklemiyorsun. Elektriği veriyorsun, direkt elektrikle çalışıyor kendisi. Ondan sonra yakıt depomuz. Yakıt depomuz bu. Anahtarla çalışıyor ama elde kalmıyor. Açılınca pıt diye hop bu şekilde. Benzin uçmasın. Şöyle üstüne bastırınca otomatikman kilitliyor kendisi. Şöyle de kapağının kapanışı güzel ama böyle sert durmuyor. Tıp diye kapanıyor. İçindeki kilidi sevmedim ama sanki böyle yapıştırmışlar gibi. Hero yetkililerine soruyorum. Hatta bilen varsa söylesin bu ne işe yarıyor. Ben bilmiyorum bunun ne işe yaradığını. Şimdi benim için güzel durmayan bir kısım. Ben bunu her motorda belirtiyorum. Benim Benelli'de de Honda'da da belirttim. Bakın arkadaşlar. Ya şu sticker'ı böyle hani baskıcıda ucuz bir şey alıp yapıştırmış gibi yapmayın. Yani çok basit duruyor ya. Bakar mısınız şuna? Şöyle geliyor. Benim Benelli'de de aynıydı. Ben Benelli'de tüm sticker'ları söktüm. Ondan sonra CB250'de de böyle, Honda Forza'da da böyle. Öne böyle küçük bir tane yapıştırmışlar. Sanki böyle gitmişsin 1 milyoncan alıp yapıştırmışsın gibi. Ayak frenimiz var şu şekilde. Sonra ayaklığımız var burada. Katlanıyor ama sabit durmuyor. Sadece böyle katlayabiliyorsun her motorda olduğu gibi. Çok böyle kısa bir süre kullanma şansı buldum. Frenleri yine söylüyorum çok beğenmedim. Arka frenler dediğim gibi ABS değil. Ön frenler ABS, arka frenler kombine. Yani arka frene bastığın zaman göt hemen hop sağ tarafınıza geliyor. Maalesef böyle bir durum var. Ama ön fren arka fren yaptığın zaman daha dengeli durabiliyorsun. Onu söyleyeyim yani. Çok kötü mü? Çok kötü değil. Çok mu iyi? Çok da iyi değil. Yani olması gerektiği gibi. Ondan sonra diğer bahsetmek istediğim, yani güzellik olarak, özellik olarak bahsetmek istediğim şey, koruma demiri fabrika çıkışlı geliyor. Yani ek olarak orada özel bir opsiyonla aldığınız bir şey değil. Direkt fabrikanın size sunduğu bir özellik, bu direkt bu şekilde geliyor. Güzel mi? Güzel. Buraya ek bir aksesuar koyabilirsin, çakar koyabilirsin. Ama ben çakarları çok tavsiye etmiyorum. Araba sürücüsüyken özellikle araba sürdüğüm zamanlar öyle motorlar arkadan pataküte pataküte geliyor, kör oluyorsun abi. Onu yapacaksan da adamın ayna hizasına değil de altına doğru yap da sürücüyü de kör etme orada yani. Kendini koruyorsun ama onu korumuyorsun. Genel bir motorcu tabiri var. Balkon demiri. Şöyle.
Bahsetmek istediğim bu. Şu bloğu balkon demiriyle tutturmuşlar. Yani bence çok mu güzel değil. Gayet kötü bir görüntüsü var. Acayip yani. Buralara böyle bir ek bir tapa koruması yapılabilirdi. Ama bunlar hep şey işte arkadaşlar. Maliyetten kısma çalışmaları. Fiyatına da geleceğim, ona en son belirteceğim. Bilmiyorum her motorda böyle mi ama ben ilk defa görüyorum. Şimdi burası böyle ama boyalar böyle şey gibi yani. Hadi boyayalım da geçsin gibi olmuş. Bakın şuralara pütür pütür hep. Şuralar böyle dolgulu dolgulu. Bilmiyorum, böyle acayip boyanmış. Mesela şurası bakın ne kadar pürüzsüz. Ama şuraya gelince gördüğünüz gibi. Şuraya bakar mısın? Yani bilmiyorum. Motor üretiyorsun abi. Bazı şeylere önem ver. Bunlar benim için önemli. Bazı sürücüler için önemsiz olabilir. Batuhan bir çalıştır abi. Ver gazı. Çanta motorla beraber gelmedi. Batuhan'ın sonradan kendisinin aldığı bir aksesuar bu çanta. Çanta yüzünden de yani arkadaki artçı çok rahat bir yolculuk yapamıyor. Ve çanta yüzünden burayı da açamıyorsun değil mi kanka? Selenin altına.
Sıkıntı bayağı. Aynen.
Yani biraz açıyor da çok sıkıntılı böyle, çok zahmetli, meşakkatli bir iş oluyor. Bir telefon sığacak kadar. Bir de USB portumuz vardı orada. Bir de avadanlık var orada. Anahtarımızı da şöyle göstereyim. Hero'nun amblemi olan içi piyano bile. Teknik özelliklerine girmek istiyorum biraz. Hava soğutmalı. 4 subaplı tek silindir. Yani tek silindir olması, Batuhan'a sordum. Bu zamana kadar sıkıntısını çektim mi? Çok çekmedim dedi. Ben de kullandım açıkçası öyle gümbür gümbür titretmiyor. 4 subap olması güzel. Hava soğutmasını sordum Batuhan'a. Batuhan da benim gibi şehir içinde yaşayan bir arkadaşım. Hasta Batuhan'a vereceğim. Çünkü Batuhan'ın söylemesini istediğim şeyler var. Benim için önemli olan şey şu. Yani motoru anlatıyoruz. Güzelinden de kötüsünden de bahsediyoruz. Ama kullanıcı yorumu çok önemli. Şimdi eminim bu videoyu izlerken bu motoru almayı düşünen arkadaşlarımız çıkacaktır ve kafasındaki soru işaretleri de vardır. Bunları çözmek için şimdi Batuhan'a çevireceğim. Batuhan baba bana yavaşça şeyden bahset.
Şimdi gel.
Motorda ilk başta yaşadığın kötü durumlar ve güzel durumlar.
Ön konsoldan başladım. Olduğum için alışmıştım şuradaki tetik selektörüne. Ses tuşu ilk başta alışamıyorsun buna. Şuraya gidiyor klasik her zaman olduğu gibi.
Selektör değil mi?
Aynen. İkinci söyleyeceğim şey. Normalde bunun burada çanta demiri var. Buraya hani nasıl çanta takarsın bilmiyorum. Ekstra bir aparat yaptık.
O hangi aparat?
Sonra aynen.
Şu gördüğünüz aparat ekstra arkadaşlar. Şurada.
Normal arka fren çok çabuk kilitliyor. Kontrol etmeyi bilmeyen adam bununla garanti yanlaya yanlaya bir yere çakılır.
Sana özellikle sormak istiyorum. Yani motora başlayacak adam buna binmeli mi?
Binmeli mi? İlk önceden bir motor deneyimi yoksa buna binmemeli çünkü çok yüksek bir selesi var normale göre. Ama sele yüksekliği ilk başta bir yanıltıyor adamı.
Şöyle seleden de bahsetmek gerekirse biraz sert. Ortası böyle örümcek ağı gibi. Tık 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 tık. Sele 80 saat. Başka ne sıkıntı yaşadın abi?
Benim sıkıntı yaşadığım fabrika çıkışından olan bir sıkıntı var.
Evet.
Ya az daha ölümle sonuçlanacak olan. E80'de giderken bir gün ön kaliperin şuradaki vidası düştü.
Şuradaki vidası düştü.
Aynen şu düştü. Ya bildiğin kaliper böyle sallanarak diske vura vura ben o şekilde zar zor durdum.
Peki
Fabrikaya geri dönüşünü yaptık ama Allah'tan hani ilgililerdi. Hemen hızlıca geri dönüşünü yaptılar. Ondan yana sıkıntı olmadı ama Yani aldığınız bayi yerine direkt yetkili bayisine götürün. Mesela Asya'da Önder Motor var karşı tarafta. Yani direkt orasıyla muhatap olmak daha iyi. Bir Japon değil, Avrupalı değil, Hindistan malı ürünü, başka hiçbir şey değil.
Ya şimdi benim aslında Benelli ile yaşadığım soruna benziyor senin sorun. Sen de disk kopmuş abi. Ben de vites maneti koptu.
He, gördüm o videoyu.
Acayip bir durum oldu. Buna ek olarak bir de şöyle bir sıkıntı yaşadım ben Benelli'de. Abi şimdi Çin mallarını hani neden vidayı sordum? Vidayı sordum çünkü Çin malları genellikle tek silindirli oluyor. Bu makine Hindistan menşeliymiş. Şimdi tek silindirli makinalarda titreşim fazla olduğu için vidalar yerinden oynuyor. Sürekli bunu takıntı haline getirmeyin. Böyle bir 1000 kilometrede bir sıktırın yani. Bunu bir yaptırın.
Ama yine de bir korkutuyor işte ilk başta bunu bu katlar yaşayınca.
Değil mi? Ama senin yaşadığın sıkıntı bir durum.
Yani
Servis peki bunun hakkında ne dedi sana, geri dönüş sağladı?
servis fabrikası çıkışı hata olabilir dedi. Fabrikayla konuştu. Başka bir bayiye yönlendirdi. Ya sıkıntı çözüldü mü? Çözüldü. Yardımcı oldular. Hani fabrikadakiler ilgiliydi. Ana bayi dışında hani başka bir küçük servislerden falan almak bence mantıklı değil yani. Sonuçta hani burada kaza da yapabilirdik. Ya hadi bu disk burada kaldı. İki vida da kopsaydı tekerin arası.
Kanatları koparsa? Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Yani.
Ki yani sıfır diye alıyorsun. Böyle bir olay oluyor. Tatsız bir olay. Kimse yaşamak istemez.
Burada mal karalamıyoruz, mal gömmüyoruz. Şimdi bu Batuhan'ın başına geldi ama Ahmet'in başına gelmeyebilir.
Tabii canım.
Motora özel bir sıkıntı olabilir.
Olabilir yani.
Ama dememiz şu, işinizi garantiye alın.
Tabii.
Gidin abi, sıktırın vidalarınızı tekrardan.
Gözünün önünde her şeyi yapsın adam yani.
Aynen. Kontrol ettir. Bu videoyu izledikten sonra bunu da öğrenmiş olacaksın. Bunu bayide söylersin. Diğer tavsiyemiz de şu. Hani özel servis, yani sanayideki ustalarımız kusura bakmasın. Bu Batuhan'ın bana tavsiyesi.
Aynen.
Kendi servisine götür diyor ya. 2 lira fazla olsun, kendi servisine git. Kafan rahat olsun, faturalı işin yürüsün, garantili hiç.
Aynen öyle. Garantili. Zaten 5 yıl 50 bin kilometre garantisi. Bütün bakımlarında ana bayide yaptıracaksın zaten. Başka çaren yok.
Motor çıtır bir motor. Malum ülke şartlarında durumumuz, yani her şey çok pahalı şu an.
Tabii.
Ucuz bir şey yok ülke. Bundan bir sene önce olsa bu motor 10.000 TL olurdu. Benim bile Honda CB şu an 18'e aldığım motor şu an 32 milyar olmuş. Bu devirde her şey çok pahalı. Şu anki güncel kurlara göre, güncel fiyatlara göre ben bu motora fiyat performans ürünü diyebilirim abi.
Bırakmaz. Bakımlarını düzgün yaptığın sürece. Yolda bırak.
Benim anladığım kadarıyla senin 3 sıkıntın var. Fren, çanta demiriyle olan yerle alakalı. Dediğimiz yer ne var? Fren var. Bağlantı parçalarının kalitesi, vidaların tam
Ya bir de frende şöyle bir şey de söylemek lazım. Ön taraf ABS olarak gözüküyor fakat hani ben ani fren yapmama rağmen birkaç kez ABS'yi hiçbir şekilde hissetmedim.
var ama yok.
<laughs> Var ama yok yani. Şurada bir ABS yazısı var ama
Var ama yok.
Ya harbiden öyle. Şimdi ABS'yi hissetmek için şey yapman lazım.
İlk başta onun sıkıntısı da vardı yalnız. Bak şimdi şöyle gösterelim.
Bu arada motor hala rodajda yani 1000 kilometre ulaşmış değil.
Göstergede şimdi şurada ABS yanıp sönüyor.
Evet.
Tamam mı? Bu durduğu için. Giderken vitesteyken sıkıntı yok. Fakat bu ABS ben ilk aldığımda hiç sönmüyordu. Hani bayi sıkıntısıdır bence büyük ihtimalle.
Sürekli yanıyordu.
Çünkü tekrardan götürdüğüm birkaç tane kablosuyla oynayıp <laughs> düzelttiler.
Ben bir de bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. Abi yani şuraya niye etiket takarsın? Kurban olayım yani.
Yani gereksiz bir şey bu.
Bunu niye yapar? Niye sürücüye böyle bir eziyet verirsin? Kurban olayım. Niye böyle yapıyorsun? Batuhan aklıma gelmişken hemen onu da söyleyeyim. Aynalar nasıl abi?
Aynalar güzel. Hani motor tek silindir olduğu için bir titreşim var. Ama şöyle azaltmak için müdahaleler yapılmış mı? Yapılmış. Demir şeyin üstüne, ayak koyma yerinin üstüne plastikle kaplanmış.
Evet.
Geldi ama yine motor bloğundan olan bir titreşim var. Buradan hani ayaklardan hissettiren. Buna 100 kilometrenin üstüne çıktığında bu elciklerde hissettiğin titreşim var.
Bir şey soracağım. Şu gidon bacakları titretiyor diyorsun.
Aynen.
Artı bir de şurası titretiyor diyorsun.
Elcikler titriyor.
Peki ısıtıyor mu bacaklar abi?
Yok.
Isıtma yok değil mi?
Yok.
Yani o soğutmadan yana bir problem yaşamadın da.
Yok yok. Hiçbir sıkıntı yok ondan.
Güzel. Ya şimdi bakın arkadaşlar. Böyle motora biniyorsun. Tek silindirli motorlarda titretme normal.
Normal olur.
Zangır zangır yapmadığı sürece. Ha bazı insanlar var, ben titremek istemiyorum. Git o zaman çift silindir motora bin abi. Ama yani buna biniyorsan mal bu. Böyle beğeneceksin. Benim Benelli'mi titretiyordu anasını satayım. 100 kilometreye geldiğim zaman zıngır zıngır. Ama niye 125 cc üstüne 95 kiloluk bir kütle vardı yani. O titretmesinde kim titresin ya? Tabiri söyleyeyim ben size. Ben o Benelli'nin üzerinde at organına konmuş kelebek gibiydim ya. He? Onun dışında motorda gerçekten benim gözüme batan büyük bir sorun yok. Genel olarak baktığım zaman zafiyet olarak problem oluşturabilecek iki şey var. Şu diskin düşmesi beni bir düşündürdü abi.
Düşündürür.
Arka fren ve ön frenin, arka fren değil de ön freni hissettirmemesi. Arka frende bastığın zaman kıçını senin şöyle sağ kolun altına atması. Benim kan gözü problem diyebileceğim bunlar var. Onun dışında aldıktan sonra lastikleri değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. %100 yani. Vida, civata ayarlarının hepsini bir kontrol gözünüzün önünde.
Loctite.
Diskinize baktırın, fren hidrolik sıvısına baktırın. Bu arada büyük ihtimalle gazı her gaz değil mi?
Hı hı. Bak şimdi.
Gördüğünüz gibi mekanizma burada. Şu şekilde şurası.
Aynen. Böyle.
Yani bu tak direkt marşsız çalıştırma bu.
Açma.
İsmi Kickstart diye geçiyor.
Ya offroad'da hani akü bittiği zaman akü arayacak halin yok.
Vurdurmaya mı yarıyor? Aynen.
Direkt basıp devam etmek için.
Offroad'larda bu olması gereken diyoruz değil mi o zaman?
Hani şehir içinde çok sanmıyorum. Enjeksiyonlu zaten. Offroad'da olması gereken bu ki hakeza şöyle bir soru çıkar şimdi.
Ne kadar offroad'a gider? Çok bir offroad'a girebileceğim bir motor değil açıkçası. Yarı komuter gibi bir şey.
Ya en azından onu hissettirsin be abi.
Ya işte hissettiriyor gene, yüksek motor hani.
Bu Türkiye'de sen böyle offroad tarzı bir şey binmek istiyorsan 50 kağıdı bir cepten çıkaracaksın.
Tabii canım, en az.
50 kağıt bile az abi. Şu an Afrika Twin'ler 200 bin liraya vardı mı? Vardı bence. Bilmiyorum abi, bu işler biraz bütçe meselesi. Malı bilin abi. Araştır. Elinizde artık hazır video var.
Sadece tek bir kaynaktan da bakmak doğru değil. Birkaç tane kaynaktan bak.
Mesela Batuhan iki tane problem yaşamış. X bir kullanıcı bunu yaşamamış olabilir. Bu motor insan yapımı, el yapımı, sorunlar elbet olacak. Ama bizim istediğimiz bu sorunların bilerek en azından bu videolar sizin kafanızda bir fikir oluştursun. Yani yorumlarda ben görüyorum. CBR mı alayım, işte diğer motoru mu alayım? Abi ben bu soruya çok net bir cevap veremem çünkü bu şey meselesi. Ben beğendim, sen beğenmemiş olabilirsin.
Aynen öyle.
Bunlar biraz zevk meselesi arkadaşlar. Bu videoları izleyin, kafanızda fikir oluşsun. Kendi kararınızı kendiniz verin. Batuhan, başka eklemek istediğim bir şey var mı abi motor hakkında?
Hayatı iyiydi.
Fiyatı söylemedik. Fiyat ne kadar?
İlk aldığımda ben 19.800 civarını aldım.
19.800.
Yaklaşık bir iki hafta sonra 2500 lira gibi bir zam geldi. 2000-2500 lira gibi. 21 civarında sıfırı.
Bak lafını bölüyorum, ben Honda'yı takip ediyorum. Haftalık 500 lira motorlara biniyor.
<laughs> İteliyorlar.
Yani sürekli biniyor abi.
<laughs>
Bu da koronavirüsten kaynaklı. 6-7 dolar 7 liraya fırladı yani. Tabii bizim ülkede yükselip de düşen bir şey gördün mü baba sen?
Ki vergiler arttı.
Hep yükselen ama asla inmeyen bir şey.
Türk bayrağı.
Güncel fiyatı bilmiyoruz ama 20 üzeri midir abi fiyat?
21, 21, 21 200 falan.
21 mi? Yani 21.200 TL şöyle bir makina elinizin altına alabilirsiniz. Bence güzel mi? Güzel abi. Hero bu piyasada kendine böyle yer edinebilecek bir motor yaptı. İnşallah başarılı olurlar. Yedek parçası ne kadar var? Servis ağı ne kadar iyi?
Şöyle yedek parçadan yana sıkıntı yok çünkü servis zaten garantili veriyor bunu sana. Yani şey değil.
Bir de bunun için bir şey demek, şimdi
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
bunun için bir şey demek erken.
Ne tabii.
Çünkü daha 650 kilometre yani. Bakalım bir zaman geçsin. Evet arkadaşlar, ben şimdi kamerayı şuraya koyup Batuhan'la beraber kapatalım videoyu. Mal bu. Sahibi de burada. Batuhan severek biniyor. Böyle aldım nefret ettim kafasında değil.
Yok ya.
Kafanızda öyle fikir oluşmasın. Biz böyle motoru şey anlatıyoruz. Yani olabildiğince doğal anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bir usta değiliz.
Tabii.
Servis çalışanı değiliz. Hero'nun bir çalışanı değiliz. Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı geceler tekrardan. Şu an saat 10.30. Videoyu çeker çekmez eve geldim. Editle uğraşıyorum 5-6 saattir. Videoya bir ara vermek istedim. O da şu sebepten dolayı mükemmel bir emek var videoda. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Lütfen abone olun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Gömeriz de yükseğe de kaldırırız. Ne biliyorsak onu konuşuruz abi. Önemli olan sizi doğru bilgiye eriştirmek. Şimdiden bana bu fırsatı da sunduğun için, yani motoru tanıttırdığın için.
Ben size motorun şimdi fren testini de birazdan yapacağım. İniş kalkış falan filan onları da göstereceğim. Onları da videoya ekleyeceğim. İyi. Hop. Gördüğünüz üzere bu da yokuş aşağıydı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın, keyifle kalın ve gelmesini istediğiniz motor incelemeleri de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Son bir şey söylüyorum. Hayat eve sığar. Maskenizi takın abi, dışarı çıkmayın. Dikkat edin. Sağlıkla kalın.